Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün bu videoda gördüğünüz gibi biraz korkunç bir oyundayız arkadaşlar. Daha biraz korkunç bir oyundayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Area elli biri inceliyoruz arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Şunlar bir geçsin arkadaşlar. Ondan sonrasında yapabilirsek Sonic bu. Arkadaşlar bu Sonic. Yani Sonic, Sonic'e karşı dikkatli olabiliriz yani. Yani so, az önce de birisi vardı. Burada bu ne böyle kırmızı kanlar manlar arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar bir keresinde babam anlatmıştı. Ee, Area elli bir bölgesi gerçekten varmış. Ee, ama buradan çok çok uzaklardaymış. Yani şeyde olabilirmiş arkadaşlar. Mesela e, bir, bir e, bu ülkede olmayan bir Amerika, mesela Amerika'da olan bir çölün tam ortasında yer altında olabilir ve çok uzaklardan geze, getirilen gezegenlerden geze, gezegenlerden getirilen bu canavarlar, mesela şu gibi bu canavarlardan bu canavar yani bu canavarları e, buraya koyuyor olabilirler arkadaşlar. Burada sıkıyor olabilirler. Bu ne böyle? Arkadaşlar dev zombi. Hani daha önce Allah kızgın baktı. Aha. Şimdi arkadaşlar birazdan oyunu başlatacağız. Bunlar ne böyle? Mesela ha şimdi başlatacağız arkadaşlar oyunu. Şu da geçsin de. Arkadaşlar şimdi oyunu başlatacağız. Ha, bu yol gitti. Tamam. Kalkmadı. Killer teleporting. Tamam arkadaşlar. Oluyor. Oyuna girdik arkadaşlar. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Killer mı? Ne olduk? Ha? Allah. Allahu Ekber. Bu ne böyle? Ne olduk? Arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar bu ne böyle? Korkunç bir şey oldu. <laughs> Ne olduk böyle arkadaşlar? Bu ne? Allah rüyama fırlan şeylerle bu ne? Bunlar ne be? Noob'ların yeşili sanki. Burayı Allah, karakterimin şeyine bakmayacağım lan. Karakterimin yüzüne bakmayacağım. Bu ne ya? <laughs> Zıplayayım bari birazcık. Zıplamak bana iyi gelecek. Ah. <laughs> Gerçekten çok komik.
Ne yapacağız bununla? Galiba insanları arayacağız. Ben bunu ne oluyor? Bu kapıyı sakın açma. Bu kapıyı sakın açma mı? E açmışlar bu kapıyı. Kapatalım ya. Kapattık şu kapıyı. Kapattık. Arkadaşlar şu anda gerçekten değişik şey. Allah. Hah, bizden biriymiş, tamam. Bizden biriymiş. Bir an, bir an onu insan sandım. Biz yani insan olsa da biz ölürüz. Heh, radyasyonlu bölgeye geçsek mi? Aa, ne oldu arkadaşlar? Hah, birdenbire değiştik. Tamam arkadaşlar. Şimdi iniyoruz. Buna böyle. Arkadaşlar ne oluyor burada? Şu yeşil butona basarsak ne oluyor? Arkadaşlar bulut da ne böyle? Allah'ım ekber burada. Burada kaç. Allah'ım ekber. Kapat kapat kapat. kapat. Allah Allah hayır hayır. Kaç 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 kaç. Hah, sonra geç. Arkadaşlar hemen kaçmamız lazım burada. Abi gideceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar şimdi buradan bir kaçmamız lazım. Oyunda bazen böyle korkunç şeyler olabiliyor. Bu kim böyle? Ya ben bundan korkuyorum işte ya. Ha? Ne oluyor? Ah gittim. Bu kim böyle? Buna da yaklaşmasak iyi olur arkadaşlar. Yani bunlar ne böyle gerçekten anlamıyorum. Yani <sighs> ha el feneri. Ay, ne yaptı böyle? Arkadaşlar bu ne böyle? Ha, kapıyı açtık. Allah'ım ekber geliyorlar. Arkadaşlar ne yapacağız? Kapıda ha, bizden biriymiş. Bir an canavar zannettim. El feneriyle gidiyoruz. Ha, kaldık. Arkadaşlar şimdi ya hala orada duruyor. Ne yapacağız? Hala orada duruyor ya. Kardeşim sen niye burada böyle duruyorsun? Allah korkunç bir şeydir ya.
Korkunç bir şeydi falan. Efendim yaptım orada. Ne yapacağız? Hı, bir şey yapmadı bize. Allah'ım ekber. Vallahi oradalar. Allah! Koş koş koş. Allah geliyor. Geliyor. Hayır hayır. Olmasın git. Allah'ım ekber. <laughs> Her yer yaratık dolu ya. Bu ne ya? Ne oluyor? <laughs> Atlayalım. Ne oluyor böyle? Oy, şu abladan vallahi fenalık geldi ha. Aa, kaç kaç kaç. Bu işi bizim bizden biri mi? Allah'ım ekber, vallahi buradalar. Kapat kapat kapat. Ay. Arkadaşlar ne oluyor böyle? Açalım bari. Ha. Oh bu, bu ne bizden biriymiş, tamam. Allah'ım ekber. Hah. Kaçtık kaçtık kaçtık. Ha, yanımızda silahlı birisi var. Bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Allah. Arkadaşlar ne oluyor böyle? Sonic mi var orada? Bana böyle geliyor. Ha, Sonic yokmuş. Arkadaşlar şu anda Efe'de gidiyordum. Çok güzel de güzelce gidiyoruz. Heh. Kaçışların faydaları, kaçışların faydaları. Şurada bir şey gördük. Artık ben şey olacak gibi hissediyorum da. Buraya nasıl çıkacağız? Çıkamıyorum ki. Oraya nasıl çıkacağız ki? Aa, orada bir şey, bir yer daha var. Bir dakika, orada gizli bir, orada bir yer daha var. Koş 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 koş. Heh, girdim. Nereye gidiyoruz böyle arkadaşlar? Allah Allah. Ha, ah. Şurada. Hah. Nereye gidiyoruz böyle? Şu fener yaktım. Arkadaşlar. Ha? Nereye çıktık böyle?
Adam olmuş burada. Arkadaşlar ne yapacağız? Allah ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yaratık değilmiş doğru. Ne yapacağız ya? Hah, hah, hah. İşte bu be. Bulduk arkadaşlar. Gizli silahlardan bir tanesi bulduk. Uf, oh, bulduk be. Merhaba kardeş. Merhaba. Ben de sana. Ha? Sıktım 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 sıktım. İyi de silah vardı bende ya. Nasıl oldu ya? Silahın silah da kaybettik arkadaşlar. Ayrı bir uyuz oldum gerçekten. Si, silahı da kaybettik. Ayrı bir uyuz oldum gerçekten. Arkadaşlar şöyle bir gidiyoruz. Şu arabadan bir şey olmuyormuş. Ee, bir, bir ara elinde bıçak görünce şey, bir şey olacak sanıyordum şu arabadan. Şu arabadan da fenalık geldi de. Bizim şu şu bizim kağıdı bir alalım şuradan. Neyse arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşça kalın.